Ramazan Şimşek geride bıraktığımız 5 yılda Gölbaşı'na birbirinden güzel eserler kazandırdı. Bu hizmet siyasetinin devam etmesini istiyor muyuz? Bakın az önce çok kısaca, hızlıca saymaya çalıştı ama aslında çok daha fazlasını yaptı. Ramazan Şimşek Başkanımız AK Parti'mizin adayı, Milliyetçi Hareket Partimizin adayı, Cumhur İttifakımızın adayı. Kıymetli büyüklerimizin evladı, öyle değil mi saygıdeğer büyüklerimiz? Ramazan Başkanımızı çocuklar, gençler bir ayrı seviyor, onların abisi. Akranlarının, yaşıtlarının da dost olarak, arkadaş olarak gördüğü çok kıymetli bir isim. İnşallah biz Gölbaşı'nda hizmet etmeye devam etmek istiyoruz. Gölbaşı'na hizmetkar olmaya devam etmek istiyoruz. Yaptığımız bu hizmetler son sürat devam etsin istiyoruz. Belediyecilik açısından Ankara'da maalesef bir ayağımız topallıyor. O topallayan ayağımızın da yere sağlam basması için Turgut Altınok Başkanımızla ok gibi doğru ve hızlı hizmetlerle Ankara'ya hizmet etmek istiyoruz. Ankara'da yeni bir çağ başlasın, Ankara'nın altın çağı başlasın istiyoruz. Biz siyaseti aziz milletimize, sizlere hizmet etmenin bir aracı olarak görüyoruz. Bakın geride bıraktığımız 5 yıl içerisinde Büyükşehir Belediyeciliği açısından verilen hiçbir sözün tutulmadığını, hiçbir vaadin gerçekleştirilmediğini görüyoruz. Sosyal yardımlar açısından sadece buna değinip sözlerimi tamamlayacağım. AK Parti döneminde belediye bütçesinin %8'i sosyal yardımlara harcanırken bu dönemde bu oran %4'e geriledi. Bakın sosyal yardımlar yarı yarıya azaltıldı. Peki nereye harcandı? Şöyle gözünüzü bir etrafa gezdirdiğinizde, başınızı kaldırdığınızda her bir yanda Büyükşehir Belediye Başkanı'nın adayının resimlerinin, posterlerinin olduğunu görüyoruz. Biz isterdik ki eserlerinin resmi olsun, hizmetlerinin fotoğrafı olsun ama herhangi bir eseri, hizmeti olmadığı için yalnızca kendi fotoğrafını, kendi reklamını yapmakla yetiniyor. Ben Gölbaşılı hemşehrilerimizin aklı selimle davranacağını ve şehrini düşünerek, çocuklarını düşünerek, şehrinin geleceğini düşünerek oy tercihinde bulunacağını düşünüyorum.